Merhaba arkadaşlar. Bugün gene güzel bir cuma Beyoğlu'nda. Önce bir retro yaptım. Sonra Olimpia Club'a uğradım. Biliyorsunuz Olimpia Club'da çok yakında sahne çalışmalarım olacak. Sonra güzel bir günün ardından tuzlama içmeye geldim. Tuzlama bol sarımsaklı. Ne oluyor? Üst solunum yollarınıza çok iyi geliyor. Hepinize tuzlama, bol sarımsaklı tuzlama.
Buyurun, tozlamanız geliyor efendim.
Geldi tuzlama, koyuver şu hayatım bakın. Muhteşem bir tuzlama. Nerede? yirmi dokuz Ekim. yirmi dokuz Ekim.
Sarımsağınızı da vereyim.
Evet, buyurun bakın çok güzel, tavsiye ediyorum. Evet, sağlık için ne içiyoruz? Tuzlama içiyoruz. Muhteşem. O kırmızı bir şeyden koyuyorsun ya, dibinden koysana. Evet, koyuyor bakın. Evet. Neymiş? yirmi dokuz Ekim tarihi. Çok es-, adı değişmiş bura. Neydi eski adı? Cumhuriyet'ti galiba, değil mi?
Doğru.
Eski adı Cumhuriyet'ti. Şimdi yirmi dokuz Ekim olmuş. İşkembe salonu. Ben şimdi güzel güzel, rahat rahat işkembe çorbamı, a, işkembe diyeceğim, tuzlamayı yerken size veda ediyorum. Hoşça kalın. Beni seyretmek isteyenler Cuma, Cumartesi Asmalı Shot House ve gece yarısı ikiden sonra da Olimpia Gece Kulübü'nde sizlerle birlikteyim. Arada sırada retroya da takılıyorum. Partiye çağır retro, retro, retro. Retro da eğlenceli bir yer.